Bir kaydırıcı işlevi gören yağ, motor içerisindeki parçaları koruyarak sürtünmesiz bir şekilde hareket etmelerini sağlar. Bu kontrolü düzenli bir şekilde gerçekleştirmeniz önemlidir. Doğru yağ seviyesinin korunması, aracınızın aşırı ısınarak bir motor arızasına yol açmasını engeller. Motor içerisindeki yağ görülemediğinden dolayı seviyeyi kontrol etmek için yağ seviye çubuğunu kullanmanız gerekir. Bu parlak turuncu bir çubuktur ve motorun yan tarafında bulunur. Çubuğu çıkarın ve bir bez ya da kağıt havlu üzerinde sıyırın. Seviye çubuğunu tekrar gidebildiği en son noktaya kadar boruya sokun. Ardından çubuğu tekrar çıkarın ve yağ işaretlerini inceleyin. Çubuğun alt tarafında 3 çentik bulunur. Yağ seviyeniz A ise üzerine ekleme yapmanıza gerek yoktur. Yağ seviyeniz B ise üzerine ekleme yapmanız gerekir. Ancak elinizde yağ yoksa bu kritik bir durum değildir. Seviye C veya altındaysa derhal üzerine ekleme yapmanız önemlidir. Seviye çubuğunuzda harfli bir gösterim düzeni yoksa lütfen kullanıcı el kitabını inceleyin. Yağ seviyesinin üzerine ekleme yapmanız gerektiğinde yapacaklarınız, bu sembolü taşıyan yağ doldurma kapağını bulun. Yağ doldurma kapağını çevirerek açın ve doğru yağ ile az miktarda doldurun. Motor türlerine göre değişen çok miktarda farklı yağ kalitesi vardır. Bu nedenle doğru yağ kalitesini seçmiş olmanız önemlidir. Hangi yağı kullanmanız gerektiğinden emin değilseniz, el kitabına bakmanız veya yetkili satıcıya, servise danışmanız önerilir. Ayrıca daha yeni kimi SEAT modellerinde şu şekilde bir yağ seviyesi uyarı ışığı bulunur. Bu, ekleme yapmanız gerektiğinde sizi uyaracaktır. Ekleme yapmak için yavaşça bir miktar yağ boşaltın. Yağın hazne içerisine akması için 30 saniye kadar bekleyin, ardından seviye çubuğunu kullanarak yeniden seviyeyi test edin. İstediğiniz seviyeye gelene kadar doldurma işlemini tekrar edin. Aracınızın bagajında işinize oldukça yarayacak bir yağ doldurma seti bulunmanız önerilir. Bu seti yerel SEAT yetkili satıcısından temin edebilirsiniz.